Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 5 Ocak için SHIB fiyat tahmini. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bone, Diş haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. SHIB'in düşüşü sona erdi mi? CoinStats'a göre satıcılar haftanın son gününde kolay kolay pes etmeyecek. SHIB USD SHIB oranında dün itibarıyla %2,07 düşüş yaşandı. Saatlik grafikte SHIB'in fiyatı yerel destek seviyesini kırdı. Boğalar gün sonuna kadar inisiyatifi ele geçiremezse, düşüş yakında 0,402360 dolar bölgesinin test edilmesine yol açabilir. Daha geniş zaman diliminde ise dünkü bar dip seviyelerine dikkat edilmeli. Günlük kapanışın bu bölgede gerçekleşmesi durumunda yatırımcılar 0,4023 dolar seviyesine doğru devam eden bir düzeltmeye tanık olabilir. Orta vadeli bakış açısından resim daha olumludur. Haftalık bar 0,402408 dolar direncinin yakınında kapanırsa, yukarı yönlü hareket 0,4026 dolar seviyesine kadar devam edebilir. SHIB, basın saati itibarıyla 0,402385 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.